Herkese merhaba, inceleme kanalıma hoş geldiniz. Bugün inceleme konuğum Tebilon'un hazır bir sistemi. Fiyat performans odaklı bir sistem. Bunun üzerine bir de Tebilon'dan sizin için indirim rica ettim. Bunu olabilecek en uygun fiyatla stoklar bitene kadar sizlere sunacaklar. Parçalarımıza kısaca bakacak olursak öncelikle işlemcimiz A M D'nin Ryzen beş beş bin altı yüz modeli. Bu işlemciyi Tebilon'dan özellikle rica ettim. Normalde bu seviyedeki sistemlerde Ryzen beş beş bin beş yüz kullanıldığını görürsünüz. beş bin beş yüz ile beş bin altı yüz arasında çok ciddi bir fark olmadığını düşünebilirsiniz ama bayağı ciddi fark var. Ve atıyorum iki sene sonra ekran kartınızı değiştirmeye karar verirseniz yine ortalamanın üstü bir ekran kartını rahatça besleyebilecek bir güce sahip. Bu işlemcinin altı tane fiziksel çekirdeği, on iki thread'i bulunuyor ve dört nokta dört gigahertz hızlarına ulaşabiliyor. Sadece oyun için güçlü değil, eğer işlem gücü gerektiren bir iş yapıyorsanız onun için de fazlasıyla yeterli bir işlemci özetle. Ekran kartımız Asus'un R T X üç bin altmış modeli. Güncel oyunların hepsini Full H D çözünürlükte çok rahat bir şekilde kaldırabilen bir ekran kartı ve tabii ki Nvidia olduğu için R T X ve D L S S desteklerimiz de var. R T X yani ışın izleme performansı her ne kadar çok üst seviye bir kart olmasa bile R T X'in yanında D L S S'i de açtığınızda gayet oynanabilir bir performans veriyor. Hatta Cyberpunk'ta altmış F P S'in üstünde bir performans sunuyor bize. Anakartımız Asus'un B dört yüz elli yongalı bir anakartı. Bu işlemci için giriş seviyesi bir anakart fakat bütün yapması gereken her şeyi rahat bir şekilde yapabilen bir kart. Bu anakartın övülecek bir yanı da yok ama gömülecek bir yanı da yok. Fiyatına göre fazlasıyla makul ve güzel bir anakart. RAM'lerimiz Corsair'ın iki tane sekiz gigabaytlık D D R dört üç bin iki yüz megahertz hızlarında çalışan RAM'leri. on altı gigabayt RAM günümüz oyunların hepsine hala yetmeye devam ediyor. Yıllardır ne zaman yetmeyecek acaba diyoruz ama inatla yetmeye devam ediyorlar. O yüzden şimdilik fazlasıyla yeterli bir RAM miktarı. Depolama olarak W D'nin Green serisinden dört yüz seksen gigabaytlık bir S S D'miz var. iki bin dört yüz megabayt saniyelik bir okuma hızı sunuyor bu S S D. Yüksek okuma hızı sayesinde hem Windows'un açılışı hem oyunların loading süreleri, açtığınız programların açılma hızı falan fazlasıyla hızlı. Depolamayı arttırmak isterseniz anakartın üzerinde başka M iki slotu bulunmuyor bu arada, fakat SATA üzerinden SATA S S D veya hard disk takabilirsiniz. dört tane portu bulunuyor burada. Son olarak kasamız Xigmatek'in Grip modeli. Yan tarafında temperli bir camımız var ve boydan şekilde, yani için çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ön kısmı metalden ve rahatça hava alabilsin diye delikli bir yapıda. Şöyle üstünde manyetik bir toz filtresi bulunuyor. Onun dışında güç kaynağının geldiği yerde de bir toz filtresi var. dört tane R G B fanla birlikte geliyor. Bunun dışında altı yüz wattlık da bir güç kaynağı bulunduruyor. Bu güç kaynağının seksen plus sertifikası da var. Ekran kartımız yüz yetmiş wattlık bir T D P'ye sahip. İşlemcimiz de altmış beş watt. Kısacası altı yüz wattlık güç kaynağı fazlasıyla yeterli bu sistem için. Ve videonun başında da dediğim gibi birkaç sene sonra bu ekran kartını değiştirmek isterseniz yine orta sınıf bir ekran kartı olduğu sürece rahat bir şekilde kaldıracaktır diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki çoğunuz bu sistemin oyun performansını merak ediyor. Oyun testleriyle devam edelim.
Evet, sistemimiz genel olarak bu şekildeydi. Fiyatına göre fazlasıyla güzel performans veren bir sistem olmuş. Eğer bu sıralar bilgisayar almaya niyetiniz varsa dediğim gibi kısa bir süreliğine gayet güzel bir kampanyayla satılıyor olacak bu sistem. Ve yatırım tavsiyesi değildir fakat yeni yılla birlikte yeni zamlar gelmeden önce alabiliyorsanız bir şekilde taksitle falan aradan çıkartmanızı öneririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Ayrıca gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.